Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Terazi Burcu Haziran 2022 bakımı yapacağız. Terazi burçlarını Haziran ayında neler bekliyor? Yükseleni terazi, Güneş burcu terazi, Ay burcu terazi olanlar ve bütün abonelerim ve bütün izleyicilerim terazi burcu olanlar niyetlerime dahilsiniz. Evet arkadaşlar, bakalım Haziran 2022'de neler olabilir, neler olacak, olası gelecekte, olası Haziran ayında olası olarak neler yaşayacaksınız? Arkadaşlar nokta atışı beklemeyin lütfen, kolektife bir bakım. Uyumlandıklarınız olur, uyumlanmadıklarınız olur. Size uyanları alın. Hani ben bütün ihtimalleri sayarak, sıralayarak söylüyorum. Siz size uyanları alın arkadaşlar. Hayatınıza uyanları alın. Emeğime karşılık abone olursanız lütfen en azından bir beğeni tuşuna basarsanız, ücretsiz bunlar arkadaşlar. Abone olmak, beğeni yapmak yaparsanız çok sevinirim. İnşallah emeğime karşılık verenlerin hayatlarında bütün güzellikler de sirayet etsin diliyorum, istiyorum. Evet, şimdi terazi burçları için olası yakın gelecek deyip Haziran 2022 niyetiyle kartlarımı açıyorum. Arkadaşlar sonrasında Rumi'den destek alacağım. Sonrasında mesaj kartımdan bir mesaj alacağım. Haziran ayı için size ne mesaj verebilir? En sona eril dişil konuşturma kartlarımdan aklındaki kişi sana ne söylemek isterdi acaba niyetiyle kart çekeceğim. İletişimi olmayanlar için ayrı çekeceğim eril dişil kartımı. Sonra diğer tarot destemden de yine iletişimi olmayanlar için kartım gözükmüyor kenarda. İletişimi olmayanlar için de 3 kart alacağım arkadaşlar. Yani iletişimi olmayanlara özel ekstradan bakımın arasına katmış olalım. Evet sevgili terazi burcum. Bakalım, bakalım neler çıkacak. Bir tane alalım. Evet. Dinarların içi olanı. Hüküm. Adalet. Bir adalet beklentisi var galiba. Kadehlerin beşlisi ve değneklerin padişahı. Evet arkadaşlar, şuradan da bir mesaj kartı çekeceğim size. Terazi burçlarına özel. Haziran ayı için size ne mesaj verecek acaba? Neye dikkat etmeniz gerekiyor? Bağımlılıklar dedi. Bakımdan sonra yorumlayacağız arkadaşlar onu da.
Bilinçaltı ve olası yakın gelecek kartlarımı aklınızdaki kişiye niyetle çekiyorum arkadaşlar. Sevgili terazi burçlarımın aklındaki kişi olası yakın gelecekte bir hamlesi olur mu? Ne durumda diyerek ve bilinçaltı ne söylüyor diyerek 3 kart alacağız. Bakalım bakalım ne çıkacak. Bunları yorumladıktan sonra eril dişil kartlarım ve diğer tarotumdan iletişimi olmayanlar için çekeceğim arkadaşlar. Evet sevgili terazi burcum. Haziran ayında aslında böyle bir konuda çaresiz kaldığım bir konu var. Bu aşk hayatında olabilir, iş hayatında olabilir, maddi durumda olabilir, evle alakalı da olabilir. Bir konuda aslında bir hamle yapmak istiyorsun ama hani bir adım atayım da ben bunu başlangıcını getireyim diyorsun, düşünüyorsun. Ama bir konuda da böyle elim kolum bağlı, sanki oturayım da her şey benim ayağıma gelsin diyen bir kişiliğe sahip olabilirsin. Ama diyor ki burada kartlarım, bakın onlu bir vakitten beri gerçekten bilinçaltın dolu olabilir. Gerçekten ruhsal olarak sıkıntılar içerisinde olabilirsin. Kendini kötü hissediyor olabilirsin. Yani bir net pozitif olarak düşünüp bir hamle yapayım, harekete geçeyim deyip kendini böyle tetikledikten sonra bir çaresizlik enerjisiyle sanki tekrardan yerine oturuyorsun. Ama dörtlü bir vakit içerisinde arkadaşım, sevgili terazi burcum, dörtlü bir vakit içerisinde hayalini kurduğun şeyin senin önüne geleceğini, bununla ilgili bir işaret alabileceğini, bununla ilgili bir karşı tarafın belki hamle yapabileceği, belki işinle alakalı bir haber alabileceğin bir durum yaşayacaksın dedi. Ve bu durum seni gerçekten güçlendirecek ve bu durum, yani karşıdan hamle alacaksın dedim ya, işinle de alakalı olsa, aşkınla da alakalı olsa bu bir kadınla alakalı. Yani o hamleyi bir kadından alıyorsun sevgili terazi burcu. Belki bir arkadaşından haber alacaksın. Ya da şöyle söyleyebilirim, beni izleyen izleyicim bayansan bu hamlenin arkasından gerçekten çok güçlü bir kadın profili sergileyeceksin. Yani güç sende olacak. Kendini yükselmiş, motive edilmiş, mutlu ve huzurlu hissedeceksin diyor. Ve arkadaşım böyle ikilemde kaldığın, sorunlar yaşadığın ama aslında tercih yapmak istediğin bir dönemdesin. Ve diyor ki ikili bir vakit içerisinde bu seni daha çok tutacak. Daha çok bu duygular içerisinde olacaksın. Ve bir vazgeçişte yaşayabilirsin. Bir durumdan, bir olaydan, bir yerden, bir işten, bir evden ya da aşktan ya da sevdiğinden ya da eşinden, her şey olabilir. Bir şeyden, sahip olduğun bir şeyden vazgeçme enerjisi içine giriyorsun.
Ama hani bu vazgeçtim de gittim değil. Yani o tarafı kapattım arkadaş ben. O bana engel olan tarafı kapattım. Ben bu tarafı seçiyorum. Çünkü niye bu taraf bana daha iyi geliyor deyip böyle dünyayı elinde tuttuğun, pozitif olarak yükseldiğin bir tercih yapacaksın. Ve bu tercihin arkasından arkadaşlar böyle yoldan beklediğiniz birisi varsa ya da uzakta yaşayan birisi varsa, akrabanız olabilir ya da sevdiğiniz olabilir. Böyle size karşı süratle gelen birisi olacak arkadaşlar. Süratle bir adım atacak hızlı bir şekilde. Sanki böyle çok vakit kaybettim de artık kaybetmemem gerekiyor. Kaybedersem seni kaybedeceğim düşüncesine sahip bir hamle yapacak size diyor bu kartım bana. Ve kupa dokuzlusuyla arkadaşlar maddi anlamda ya da iş anlamında bir kutlama, bir eğlence, bir başarı elde edeceğiniz. Zaten hemen peşinden de bakın değnek altılısı kartımı da o kutlamanın içine direkt fiilen gireceğini gösteriyor. Yani bir gelişme yaşayacaksın, bir haber alacaksın, bir mutluluk yaşayacaksın ve bir kutlama içine gireceksin. Ya bir kutlama içerisinde bu haberi etrafına duyuracaksın ya da bu kutlama direkt olarak seninle alakalı olacak. Ama dikkat et, bir kişinin böyle kıskanç tavırlarına, kıskanç bakışlarına maruz kalacaksın ve kavgaya sebep olabilirsin sen. Hani kendini tutamazsan, kendine engel olamazsan, o kıskançlığın farkına vardığında ani olarak bir tepki verebilirsin. Peki Rumi bana ne söylüyor? Değneklerin iç olanı. Şöyle kaldıralım kartlarımızı. Hüküm. Arkadaşlar yüreğinizde bir sevgi var. İçinizde bir sevgi var. Ama sürekli git gel yaşıyorsunuz bakın. Kalbinizde tezatlık var. Yani savaşınız kendinizle aslında. Hani sanki vazgeçmeliyim diyorsunuz ya da hayır devam etmeliyim diyorsunuz. Ama ısrarla karşınızdaki kişiden, karşınızdaki kişiyle alakalı bir adalet bekleyişi içindesiniz. Belki kötü davrandı, belki kötü hareketler yaptı ya da haksızlığa uğradınız. Hani o kişi bunu fark etsin de ya benim adaletsizliğimi telafi etsin diye bir beklenti içinde olabilirsiniz. Adalet kartı da bana diyor ki Allah'ın adaleti sonsuz ve bu teraziler adaletin sağlanması için kuruldu. Yani sen hak ettiğin, o talep ettiğin adaleti yaşayacaksın. Bekle diyor. Ve böyle içindeki sevgiden dolayı bakın kalbinde savaşın var ama birazcık daha sabır. İki sebepten dolayı mutlu olacaksın arkadaşım. Birincisi Amaç ettiğin, böyle odaklandığın bir konu var ve amacına ulaşıyorsun. Bakın amacına ulaştığında başarını kutla dedi. Ve hemen burada neşeni şakıyan kuş gibi geri gelen mutlulukla sevin. Yani sana tekrar gelen bir mutluluk da var. Yani bu mutluluğun aşka dair olduğunu, bu amacın işle alakalı olduğunu düşünüyorum. Şu an o şekilde bir enerji, o şekilde bir hissin içindeyim. Ve hemen bunun yanına gelen hüküm kartı da bir sevginin var olduğunu, bu sevgiden dolayı bir mutsuzluk yaşadığını söylüyor. Ve bu sevginin sana tekrar geleceğini, çünkü diyor ki tekrar gelecek, sen de o mutlulukla güzel güzel şakıyabilirsin artık diyor. Bakın o mutluluk sana gelecek dedi. Ama kalbindeki tezatlıktan kurtul. Beklediğin adaleti yaşayacaksın. Beklediğin adaleti yaşadığın vakit oh çok iyi olmuş demene gerek yok. Zaten bunu sana gösterecek Yaradan dedi. Ama amacına da ulaşıyorsun. Her ne için iş için uğraşıyorsan, her ne iş için uğraşıyorsan, yanlış bir cümle oldu. Amacına ulaştığında, o güzellikleri yaşadığında lütfen bunları kutla diyor kartım. Yani kendine biraz bencil davranıyorsun sevgili terazi burcum. Biraz böyle kendini yargılıyorsun, kendini kapatıyorsun, kendini suçluyorsun. Kendine değer ver. Kendine değer vermeye çalış. Sen de değerlisin dedi. Peki mesaj kartım ne diyor? Bağımlılıklar. Bağımlılık sadece nesnelere duyulmaz. İnsanlar birbirine de bağımlı olurlar. Sırf alıştığın için mutsuzluğa razı olup olmadığından emin ol. Evet, burada dedi ki hani sevgi, hüküm kartıyla sevgiyle ölüler bile yaşatılır ve sen bu mutluluğa kavuşacaksın diye. Aslında bağımlı olduğun bir kişiden bahsediyor demek ki. Mesaj kartımla ben bunu uyumlamaya çalıştım. Daha doğrusu o şekilde hissettim. Bağımlı olduğun birisi var, kalben bağlı olduğun birisi var. Hani belki onsuz olamam, onsuz yapamam dediğin birisi var. Ama işte o kişi sana gelecek dedi arkadaşım. Peki aklındaki kişinin olası bilinçaltı ne söylüyor? Buna bakalım. Pardon arkadaşlar. Bilinçaltı ne söylüyormuş? Arkadaşlar, aklındaki kişi çok fazla yargılıyor sizi. Hani oturuşunuzu, kalkışınızı belki bu ilişkiye verdiğiniz değeri, önemi belki hareketlerinizi, tavırlarınızı, belki de sadece sevginizi, hani ben sevdim sadece sen sevmedin gibi her şey olabilir. Çok fazla yargılama içinde. Bu yargılamadan kaçmadığı sürece çok bencil tavırlar içerisinde olacağını söylüyor. Ama o kadar bencil ki Sadece her şey benim istediğim gibi olsun isteyen bir karakter aklınızdaki kişi. Hani ben seni seviyorsam evet sen benim olmalısın. Ben seni istemiyorsam hayır sen gitmelisin gibi sadece kendini düşünen tavırları, duyguları var. Ama her ne kadar böyle olsa da gerçek bir sevgisi de var diyor. Ve o kadar çok dua ediyor ki böyle bazı şeylerin gerçekleşmesi için, olmayan şeyleri oldurabilmek için ve oturmuş bekliyor yani artık ben biliyorum, bekliyorum, gerçekleşecek, olacak diye de büyük bir inancı var bakın. Gerçekten sürekli gerçekleşecek mucizeleri, mucize gibi bakıyor size ve bu gerçekleşecek mucizeyi beklediğini söylüyor. Ama şansının ve bahtının açık olduğu bir dönemde ve istediğini elde edeceğini söylüyor aklınızdaki kişinin arkadaşlar. Hayatınıza göre uyumlamaya çalışın. Aklınızdaki kişinin bilinçaltı bana bunları söyledi. Peki bakalım eril dişil konuşturma kartımıza göre sevgili terazi burçlarım. Şu an iletişimi olan, beraber olan, görüşmeye devam eden sevgili terazi burçlarım. Aklındaki kişi sana ne söylemek isterdi? Bakalım. 3 tane kart çekiyorum arkadaşlar. Bakın yine egodan bahsetti. Senin beni sevmen, senin bana verdiğin değer benim egomu yükseltiyor diyor. Gerçekten egosu çok yüksek bir kişilik bu. Ve bazı hataların oluyor, yanlışların oluyor. Ben zihnimde sürekli seninle kavga ediyorum ve bu hatalarından ötürü seni sürekli affetmekten, affetmeye çalışmaktan o kadar yoruldum ki diyor. Ben zaten egosu yüksek bir insanım yani. Bana yanlış yapma, benim istediğim şekilde ol, istediğim şekilde gel. Ben ne diyorsam o olsun diyor arkadaşlar. Peki iletişimi olmayan sevgili terazi burçlarım, aklınızdaki kişiyle iletişiminiz yok ise, kırgın iseniz, ayrı iseniz, bakalım aklınızdaki kişi size ne söylemek istiyor? Yine 3 adet kart alacağım arkadaşlar. İnsan sevdiği eve veda edemez, ayrılamaz. Sen benim evimsin dedi arkadaşlar. Ciddi bir tutkusu, ciddi bir sevgisi var aklınızdaki kişinin. Aşk tahminle ya da planla gelmiyor. Biz birbirimizin hiçbir şey olmaya niyet etmedik ama birdenbire birbirimizin her şeyi olduk dedi. Ve ben ne yaparsam yapayım diyor. Bakın ne senden, ne sende kalabiliyorum, buna müsaade ediyorsun, ne de senden gidebiliyorum, vazgeçebiliyorum dedi. Yani aklınızdaki kişinin şu an iletişimi olmayanlar için söylüyorum. Hani iletişim olanlar için de evet bir sevgi mevcuttu. Ama iletişim olmayanlar için çektiğim kartlarda kesinlikle şu an acı çekiyorum, araftayım, vazgeçmek istiyorum ama mümkün değil, vazgeçemiyorum. Zaten vazgeçme şansım yok. İnsan evine veda edemez. Sen benim evimsin dedi. Peki arkadaşlar, şimdi iletişimi olmayanlar için, sevgili terazi burçlarım içerisinde iletişimi olmayanlar için diğer destemden kart seçeceğim.
3 tane kart alacağım. Bakalım size aklınızdaki kişi ne söylemek istiyor? Bakalım düşüncesi ne? Bir hamlesi olacak mı? Evet, iletişimi olmayanlar için niyet ederekten çekiyorum arkadaşlar. Bir hamlesi olacak. Belki sana güzel bir hediyeyle. Belki ufak ama değerli bir hediyeyle geleceğini söylüyor. Ama bir taraftan da diyor ki bakın arkadaşlar, güçlü durmaya çalışıyorum, ayakta durmaya çalışıyorum. Sensizken sağlam görünmeye çalışıyorum, mutlu görünmeye çalışıyorum dedi Kılıç Kralı'yla. Ama yine de sana adım atacağım, sana geleceğim diyor. Evet, sana gelmek istiyorum ama bana muhtaç olan iki kişi benim ayağımı bağlıyor dedi. Yani bu ailesidir, eşidir, dostudur, çocuklarıdır, her şey olabilir. Onun bakmakla yükümlü olduğu, ona muhtaç olan iki kişiden ötürü ya bu gelmeye erteliyor ya bu iletişimi erteliyor. Sonunda ne olacak? Bir iletişim olacak mı? Evet, bir iletişim olacağını, size karşı güzel bir adım atacağını söyledi. Ama diyor ki şu an buna engel olan, şu an buna engel olan benim bakmakla yükümlü olduğum ve benim elimi ayağımı bağlayan bu iki kişi dedi. Bu iki kişiden ötürü şu an ben bu görüşmeyi erteliyorum, sana adım atmayı erteliyorum. Güçlü de durmaya çalışıyorum ama bunu ne kadar yapabileceğim bilmiyorum dedi. Bakın arkadaşlar, altılı vakitlere dikkat edin. Altılı bir vakit içerisinde size karşı bir hamlesi olabilir, bir iletişim de olabilir, direkt olarak karşınıza da çıkabilir arkadaşlar. Evet sevgili terazi burçları, aldım kabul ettim demeniz yeterlidir. İnşallah hayatınıza güzellikler sirayet etsin. Beğenen, abone olan elleriniz dert görmesin. Bütün abonelerim niyetlerime dahildir. Siz de niyetlerime dahil olmak için lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.